Daha önce de oldu deprem, mesela 6 Şubat depreminde de oldu. Aynı bundan biraz daha fazla çekildi ama birkaç gün sonra deniz geri geldi yerine komple, yani gene kıyıya kadar vurmaya başladı. Ama işte bu bugün yani biraz daha fazla oldu bu ama nedenini de bilmiyoruz, neden olduğunu da. Depremden de olabilir. Depremden de olabilir, gelgitten de olabilir. Yani her şeyden olabilir. Yani aklımıza gelenler benim bunlar. Ama bu sefer biraz daha fazla oldu. Nedeni cidden bilmiyorum. Yok, deprem kırığı değil. Bunlar işte bunlar kayalar. İşte zamanında mikserlerin beton dökecek yer bulamayıp da sağa sola döktükleri, bunlar da işte balıklara yuva olmuşlar.
Tamam kamera abi.
Buraya hop patlatacağım, dümdüz edeceğim burayı, kum gelsin.